Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün size tırnak ve ayak mantarlarının nedenlerini, korunma yollarını ve tedavisini anlatmaya çalışacağım. Ayaklarda kaşıntı ve parlak kırmızı döküntülere neden olan bir enfeksiyondur bu. Soyulma, kızarıklık, kaşınma, yanma ve yaralara neden olabilir. Sık görülen ve bulaşıcı bir hastalıktır. Erkeklerde kadınlara göre daha sık görülüyor. Tetikleyici faktörlere bir bakalım isterseniz. Nemli ve sıcak ortamlar, sabahtan akşama kadar iş ayakkabısı giymek, duştan sonra ayakları nemli bırakmak, toplu kullanılan havuz kenarlarında yürümek, pedikür yaptırmak, bağışıklığın düşmesi ve şeker hastalığıdır. En yaygın tür parmak arasında görülür. Hiperkeratotik tür ise tahriş, kuruluk ve pullanmaya neden olur. Tedavi edilmezse deri kalınlaşır. Deride yarıklar görülür. Su toplaması da görülebilir. Ayak mantarlarında kırmızı döküntü, kaşıntı, yanma, pullanma, aşırı koku, kepeklenme ve deride çatlaklar sık görülür. Ayak mantarlarına erken tanı koyulup tedavi edilmezse tırnaklara sıçrayabilir. Bu durumda tedavi oldukça zor ve uzun sürer. Ayrıca deri bütünlüğü bozulduğu için dışarıdan giren bakteriler selülit ve lenfanjit oluşturabilirler. Mantar enfeksiyonlu kişilerle aynı havlu ve terlik ortak kullanılmamalıdır. Mantar inatçı bir hastalıktır ve tekrarlama oranı oldukça yüksektir. Tedavide ileri bir durum yoksa kremler yeterli olacaktır. Krem yeterli olmuyorsa ağızdan ilaç alınması gerekir. Tırnak tutulumunda ise 3 ay ilaç ve 1 yıl tırnak cilası önerilir. İkincil bakteri enfeksiyonu geliştiyse damardan antibiyotik verilir. Peki korunmak için neler yapmalıyız? Ayakları sık yıkayıp kurulamak, ortak kullanılan yerlerde çıplak ayakla zemine basmamak, ortak terlik ve havlu kullanmamak, özellikle yaz aylarında uzun süre ayakkabı giymemek ya da molalarda ayakları havalandırmak ve terliyse yıkamak ve kurulamak, sık çorap değiştirmek, giyilen ayakkabıyı ertesi gün dinlendirmek. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Huzurlu ve sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.